Evet, merhabalar. Bugünkü konuğumuz yan komşum kendisi. Uzman doktor Funda Öztürk, çocuk ve ergen psikiyatri uzmanımız. Bugün bizleri kırmadı. Çok çok teşekkür ederiz. Tekrardan bir söyleşi yapmayı kabul etti kendisi. Yoğun programın arasında. Şimdi hocam bugünkü konumuz genel hatlarıyla dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu. Tam olarak dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu nedir? Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan bireyde yapılması gereken tedavi yaklaşımları tam olarak nelerdir? Sizler psikiyatri hekimleri olarak hangi yaklaşımları uyguluyorsunuz? Hangi alanda hangi ihtiyaçları gördüğünüzde başka alanlara yönlendirmeler yapıyorsunuz? Bu konuda biraz bilgi almak istiyoruz.
Tabii. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu nörogelişimsel bir bozukluk.
Evet.
Nörogelişimsel demek ne demek? Aslında çocuğun çok küçük yaşlardan itibaren belirtilerini görebildiğimiz bir bozukluk. Ki zaten tanı kriterleri de 12 yaşından önce belirtilerin başlamış olması gerektiğini belirtiyor.
Evet.
Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu dediğimiz zaman aileler zannediyor ki bu çocuk hem dikkati bozuk olacak hem hiperaktif olacak. Aslında böyle değil. Böyle bir grup da var tabii ki ama bizim 3 farklı görünümümüz var dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğunda. Birinci görünümümüz dikkat eksikliği ağırlıklı, ikinci görünümümüz hiperaktivite ağırlıklı, üçüncü görünümümüz her ikisini de içeren.
Evet.
Dikkat eksikliği ağırlıklı olan tipte aslında biz çocukta hiperaktivite değil çoğu zaman özellikle hipoaktivite görüyoruz. Yani bu çocuklar daha hareketsiz, daha yavaş, akranlarına göre evet, akranlarına göre daha böyle halk arasında tabiri caizse köşe yastığı dediğimiz bıraktığımız yerde kalan çocuklar.
Daha humble yapıda. Evet.
Hiperaktivite ağırlıklı olan tipte dikkat eksikliği belirtileri yok ama bu çocuk kıpır kıpır yerinde duramıyor, oturamıyor, sırasını bekleyemiyor, dürtüsel özellikleri olabiliyor. Mix tipte hem dikkat eksikliği hem hiperaktivite olanını görüyoruz. Dikkat eksikliği ağırlıklı olan tip daha çok kızlarda görülürken mix tipi daha çok erkeklerde ve hiperaktivite ağırlıklı olanı daha çok erkeklerde görüyoruz. Şimdi dikkat eksikliği ağırlıklı da çocuk ortamın düzenini bozmadığı için, hareketliliği olmadığı için daha çok gözden kaçabiliyor. Ama bunlarda da aslında dikkati dağınık olduğu için dersi takip etmekte zorlanma, testlerde dikkat hatalarını çok fazla yapma, soru kökünü atlama gibi aslında dikkat eksikliğine bağlı pek çok problem yaşayabiliyoruz.
Evet hocam. Peki hocam mesela bu çocuklar kliniğe geldiğinde, sizlere başvurduğunda uygulamış olduğunuz bütüncül yaklaşım tam olarak neleri kapsıyor? Bütüncül yaklaşımda sadece ilaç tedavisinden mi oluşuyor yoksa alternatif tedaviler de olabiliyor mu?
Şimdi dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu beynin prefrontal korteks dediğimiz organizasyon, planlama, dikkati sürdürme ile alakalı kısımdaki bir bozukluktan kaynaklanıyor. Ve bu bozukluk ne olursa olsun ilaçsız çoğu zaman düzelmiyor.
Evet.
Dolayısıyla biz önce ilaç tedavisini düzenliyoruz ve bu arada ailelere bilgi veriyoruz. Yani dikkat eksikliğinde çocuk ödev yapmıyor değil, yapamıyor. Ailelerin o öfkeli yaklaşımlarını azaltmak çok işe yarayabiliyor. Çocuğun unutkanlıklarının bile isteye yapmama gibi değil, gerçekten unutma olduğunu anlamak, ebeveyni eğitmek ilk başta. İlk yaptığımız şey bu.
Yani hastalığın doğasıyla ilgili ebeveyne bilgi vermek ve ebeveynin çocuğa doğru bir şekilde yaklaşması çok değerli.
Doğru tutum kısmında, evet.
Kesinlikle. Daha sonra ilaç tedavisiyle birlikte bu tedavinin olası yan etkilerini, tedaviyi optimize etme, yan etkileri azaltma gibi bir sürecimiz oluyor. Daha sonra çocuğu takibe alıyoruz. İlaç tedavisinden hiç fayda görmeyen bir grup var, kısmi fayda gören bir grup var. Böyle durumlarda da çocuğun fayda görmediği alanları sosyal açıdan ya da davranışsal olarak nasıl destekleyebiliriz, bunlara bakıyoruz. DEHB çok farklı yerleri etkileyebilen bir bozukluk. Arkadaş ilişkilerinde, aile ilişkisinde, okul yaşamında bozucu etkileri var.
Okul yaşamı, sosyal yaşamı, evet.
Bu etkileri ne kadar azaltabiliriz? Burada da destek olarak bazen ergoterapi olarak sizlere yönlendiriyoruz. Bazen ebeveynlerin ekstra desteğe ihtiyacı olabiliyor. Bazen ebeveynlerin psikiyatrik desteğe ihtiyacı olabiliyor. Onları o şekilde yönlendirebiliyoruz. Okulda öğretmenlerle işbirliği kurmak çok değerli. Onların çocuklara uygun bir şekilde yaklaşmasını sağlamak çok faydalı oluyor. Bu şekilde farklı yerlerden çocuğu destekliyoruz.
Bütüncül bir yaklaşım olabiliyor. Evet. Peki hocam, aktif bir şekilde dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan çocuklarda belirgin bir şekilde görülebilen uyku sorunları ya da agresyon tepkimeleri olabiliyor mu?
Şöyle, uykuyla alakalı uykuya dalmakta zorlanma, uyku bölünmeleri, bazen idrar kaçırma, bazen verdiğimiz ilaç, bazı ilaçlara bağlı yan etki olarak bu tarz problemler görebiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Kullandığımız bir grup ilaçta uykuya dalmada zorlanma, uykuyu bozma gibi yan etkiler olabiliyor zaten. Bu yüzden yan etki optimizasyonu, yan etki görüşmeleri çok değerli.
Hı hı.
Ama bu çocuklar uykuya dalmayı sevmiyorlar hareketlilikleriyle birlikte.
Evet. Hareket eşikleri yüksek oluyorlar genelde çoğunda.
Çoğunda aslında dikkat eksikliği ağırlıklı olan da hipoaktif olduğu için fiziksel olarak yorulmadığından uykuya geçmekte zorlanabiliyor. Yani bu çocuklar aslında beyni sakinleştirip uykuya geçmekte zorlanabilen çocuklar genel itibariyle.
Aynen. Evet, yani biz de doğrudur hocam. Biz de duysal açıdan değerlendirdiğimizde nörolojik eşik kavramı çok çok önemli burada. Nörolojik eşik düşük seviyede olan çocuklarda hipoaktif davranış kümesini daha fazla görebilmekteyken nörolojik uyarılma seviyesi yüksek olan çocuklarda hiperaktif davranış kümesi, sürekli hareket halinde olma, sürekli bir duyusal uyaran arayışı, sürekli böyle bir basınç arayışı, hareket arayışı, görsel uyaran arayışı, işitsel arayışlar gözlemleyebiliyoruz. Bu çocuklarda sizlerin de dediği gibi uykuya geçiş, derin uykuda kalma gibi problemler biraz gözlenebilmekte. Ama hipoaktif grupta ise genelde dikkat eksikliği baskın tip olduğundan dolayı daha çok böyle dalıp gitme, hayal dünyasına dalıp gitme, böyle kendi halinde olmayı tercih etme, teneffüste çok fazla dışarı çıkmamayı tercih etme gibi davranış kümeleri sık sık gözlemlenebilmekte. Bizleri çocuklar ergoterapi açısından ihtiyaçları olduğunda, başvurduğunda bizlerin de genelde gözlemleri bu şekilde oluyor. O yüzden aslında çok paralel, genelde tutarlı oluyorlar Kendi içlerinde. Peki hocam daha çok böyle dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan bireylerin çalışma belleğinde, yani çalışma belleği dediğimiz bu görsel algılamaları, görsel kısa süreli bellekleri, işitsel algılama ve bellekleri gibi alanlarda her öğrencide problem var diyebilir miyiz? Yoksa bu yine de dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun hangi alanda olduğuyla alakalı bir durum mu? Çalışma belleği problemleri.
Şöyle, dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunda işlemleme hızında, çalışma belleğinde bozukluklar görüyoruz. Tanı kriterlerinden biri değil, %100 olacak diye bir şey yok ama çoğunluğunda oluyor.
Evet.
Çünkü DEHB yürütücü işlev bozukluğu ve bunlar da yürütücü işlevlerde bizim baktığımız parametreler.
Evet. Evet.
Dolayısıyla da biz bu alanlarda da bozukluklar görüyoruz illaki.
Evet. Hocam şöyle daha çok bize de hani kliniğe ergoterapi açısından başvuran çocuklarda da işlevsellik daha çok bozulmuş oluyor. Yani hani çocuklarda görsel ve işitsel algılama iyiyken ama görsel ve işitsel açıdan organize olup dikkati bir şekilde başlatıp dikkati sürdürebilme ve görevi tamamlama becerilerinde ciddi problemler olabiliyor.
Hı hı.
Ya da bazı çocuklar hiçbir şekilde organize olamıyor.
Hı hı.
Görevi motor ve duysal açıdan çok fazla planlayamıyor. Bilişsel açıdan da çok fazla planlayamıyor. İşte 3 basamaklı bir görevi birinci adımını yapsa ikinci, üçüncü adımını ya yapamıyor ya da o görevi tamamlayamıyor ya da atıyorum ikinci basamaktaki görevin yerini unutuyor.
Hı hı.
Bu gibi organizasyon problemleri olabiliyor ya da bu çocuklarda genelde zaman yönetiminde de problemler olabiliyor.
Hı hı.
Mesela bir aktivite organize ettiğimizde 5 dakikada tamamlaması gereken bir aktiviteyi 10-15 dakikasını alıyor. Sürekli erteleme problemleriyle karşılaşabiliyoruz. Biz de genelde ergoterapi desteği olarak bu çocuklarda organize olma, zaman yönetimi, işte bu yürütücü işlevler dediğimiz özellikle çalışma belleğindeki görsel ve işitsel kısa süreli bellek problemleri ya da görsel ve işitsel açıdan açığa çıkan dikkat problemlerine yönelik özellikle ergoterapi desteği de verebilmekteyiz.
Hı hı.
Peki hocam özellikle artık biz Mayıs ayından Haziran ayına geçmek üzereyiz. Sınav dönemi gelmekte.
Hı hı.
Özellikle bazı aileler çocuklarının son bir ayda işte daha çok böyle kaygılandıklarından bahsediyorlar. Uyku problemlerinin daha çok olduğundan bahsediyorlar.
Hı hı.
İşte sürekli olmayan seviyede bir hareketlilik, olmayan seviyede işte bir böyle eli ağza alma, kıyafet kenarlarını kemirme gibi davranışlardan daha çok şikayet etmeye başladılar.
Hı hı.
Bu durum bir sınav kaygısı mıdır? Sınav kaygısı tam olarak nedir ve nasıl yönetilebilir hocam?
Şimdi sınav kaygısı dediğimiz şey bu döneme geldiğimizde bütün öğrencilerde artık çok yüksek bir kaygı var. Aslında kaygı, korkuda bir korkulan nesne var ama kaygıda bir nesne yok. Daha soyut bir kavram kaygı ama aslında vücudun verdiği fizyolojik bir cevap.
Evet. Tepki.
Strese, korkuya verilen bir cevap. Aslında biz bir şeyden kaygılanmasak, bir şeyde ile ilgili stres hissetmesek onun için herhangi bir çaba göstermeyiz. Dolayısıyla optimal bir stresle bu çocuk bu sınav için bir önem atfettiyse onun için çalışıyor. Yani stres olmasa zaten sınava hiç çalışmaz.
Hı hı.
Ama kaygı ve stres belli bir noktayı aştıktan sonra artık olumsuz etkilemeye başlıyor. Yani ben kaygıdan dolayı soruyu okuyorum ama çok yoğun kaygıda beyin mantıklı düşünmeyi kapatır. Çünkü vücut savaş ya da kaç refleksini hayata geçirmek için eğer ben bir hayatımın riskli Riskte olduğunu, hayati riskim olduğunu düşünüyorsam beynimin düşünmesine, mantıklı düşünmesine ihtiyacım yok. Benim orada kaçmam ya da savaşmam gerekiyor. Bu yüzden de o üst biliş kapanıyor.
Evet.
Sınav için ben bu kadar yüksek bir kaygı korku duyarsam mantıklı düşünemem. Okuduğum soruyu anlayamam, kavrayamam, doğru yanıtı veremem.
Evet.
Mevcut kaygım eğer benim algılarımı açacak düzeydeyse bu güzel ama daha yüksekse bu sıkıntı. Bu saatten sonra yapılabilecek şeyler aslında nefes egzersizi, gevşeme egzersizi, doğru nefes alma teknikleriyle ve vücudu gevşetecek doğru teknikleri kullanarak aslında biz kaygımızla biraz baş etmeyi sağlayabiliyoruz. Uzun vadede aslında çocukların düzenli egzersiz yapıyor olmaları, yürüyüş yapıyor olmaları bu son noktaya gelmeden önce kaygıyla baş etmek için aslında çok daha faydalı ama akut dönemde, acil dönemde yapılabilecek şeyler çok kısıtlı maalesef.
Evet. Etkili yöntemler.
O yüzden nefes egzersizi ve gevşeme egzersizi en azından şu saatte yapılabilir. YouTube'da bununla ilgili bir sürü video var. İnternete yazdığınızda nefes, doğru nefes nasıl alınır, kaygıya, strese karşı yapılabilecek gevşeme egzersizleri nelerdir diye yazıldığında örnek videolar var, komut verilen videolar var işte gevşeme ile ilgili.
Nelerdir? Evet.
Her gece yatmadan önce rutin gevşeme egzersizlerinin uygulanması hem uyku kalitesini arttırması açısından hem de kronik stres maruziyetini azaltma açısından çok faydalı.
Çok çok önemli.
En azından bunu yapabilirler ama bu panik atak boyutuna varıyor. Çocuk sınavlara giremiyor, kaçıyor, kaçınıyor. Bu tarz boyuttaysa çok hızlı bir şekilde bir psikiyatriste başvurmak gerekiyor.
Muayenesi gerekiyor. Peki yani o zaman hocam işi özetlemek gerekirse o zaman optimal stres hepimiz için yeterli ama optimal düzeyin üzerindeyse bu stres bizim yaşam kalitemizi olumsuz anlamda etkileyeceği için özellikle çocukların bu sınav gibi akut dönemlerde bir psikiyatri muayenesi gelmesi çok çok sağlıklı olacaktır.
Etkileyecek. Aynen öyle.
Hocam bugün bizlere verdiğiniz bilgilerden dolayı çok çok teşekkür ederiz. İnşallah daha farklı bir zamanda tekrar farklı konular hakkında görüşmek üzere bir araya geliriz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim sorular için.
Çok çok sağ olun hocam. Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.